E, uzman diyetisyen e, kendisi. Berrincim hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizi görmek çok keyif.
E, e, çok teşekkür ederim. Her şey yolunda mı ailecek?
Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Evet. Şimdi Berrin, e, programın başında da söyledik. Gerçekten bugün çok önemli bir konun var. E, ben bunu çok önemsiyorum ki Ramazan ayında daha çok tüketiliyor.
Evet.
E, veya ara öğünlerimiz dediğimiz öğünlerde tüketiliyoruz. E, kuru yemiş satın alırken ve tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle dikkat etmeli miyiz?
Şimdi önce bir kere e, miktar çok önemli. Ben her zaman onu söylüyorum. Yasaksız diyetler sürdürülebilir, devamı gelir ve keyif verir. Benliğimizin kabul edebileceği diyetlerdir. Hı hı. Onu yeme, bunu yeme. Bazen diyet listelerime diyorum ki bir avuç Antep fıstığı ye. Hemen danışanım diyor ki fıstık mı yiyeceğim? Kilo yapar. Yağlı değil mi? Kilo yapar. Bir kere orada nasıl yiyeceğim? Hangi fıstığı tüketeceğim ve ne kadar yiyeceğim? Yağlı tohumların hepsi için çok önemlidir.
Evet.
Yağlı tohum müthiş bir yağ kaynağıdır, E vitamini kaynağıdır ve protein kaynağıdır. Bizi besler, uzun süre tok tutar, iştahımızı baskılar, çok büyük fayda sağlar. Ama ne kadar yiyeceğiz? Bir avuç yiyeceğiz. En önemli noktası bu.
Bir avuca kaç tane sığıyor mesela?
Bir avuca on beş tane sığar. on beş, daha iri olan tohumları on on beş gibi düşünebiliriz. Antep fıstığı gibi büyüdükçe yirmilere çıkabiliriz. Burada önemli olan hep yemek istiyorsak, yasaksız beslenmek istiyorsak ölçüyü doğru tutturalım ve nasıl alalım? Şimdi burada çok önemli bir şey var. Faydalı dedi Berrin Hanım, yağlı tohum yiyeceğim. Evet, kuru yemiş tüketeceğim ama nasıl alacağım? Bizim Türk toplumunun en büyük yaptığı hatalardan biri açıkta satılan kuru yemişlere çok rağbet ediyoruz. Özellikle Ramazan ayında böyle bol bol çok çok alıyoruz.
Evet.
Ama bu ürünlerin nasıl üretildiğini bilmiyoruz. Paketli olanları tercih etmeliyiz çünkü onlar el değmeden üretiliyor. Hijyenik ve tazeliğini koruyor. Bunun dışında stoklarken, yani benim masama o kuru yemiş gelirken acaba ne zaman toplandı ve nasıl bir ortamda saklandı? Burada büyük bir e, soru işareti var. E, onu ilk alan satıcı işte artık üstünü kapadı mı, e, onu dışarıdaki tozdan, kirden, belki haşereden koruyabildi mi? Böyle bir risk var. O yüzden ben e, paketli olan e, kuru yemişlerin tüketilmesi hem tazeliğini koruması için hem de hijyeninden güvenle son kullanma tarihini bilerek yenmesi e, çok önemli bir husus diyorum. Yani ben yağlı tohum iyidir, bunu alayım yiyeyim, doğru miktarda da yiyeyim ama yediğim şeyin menşeini, kaynağını da çok iyi bilmeliyim, iyi beslenmek istiyorsam.
Ne? Evet, e, gerçekten benim bazen ödüm patlıyor hani e, alıyoruz e, açıktan. Peki açıkta satılanlar da aslında taze de hani korunma Şeyi e, nasıl?
Şimdi şöyle bir
Yani e, değil mi? Onu ben ben düşünürüm. Gece nasıl saklanıyor mesela?
Tabii, yani üstleri örtülüyor mu?
Örtülüyor mu?
Kapanıyor mu? Yani orada şimdi hasta olan biri hapşırıyor. Belki oradaki satıcı değil ama ben gidiyorum haps, haş, hapşırıyorum, orada bir bulaş var. Ya da dokunuyorum, biz çok severiz tadarak da almayı. Belki elim kirli dokunuyorum. Yani burada dış temas e, konusu çok riskli.
Ki çok olur. Ay bu taze mi diyorsunuz?
Tabii biz tatmadan
Eliniz belki biraz önce bir şeye değdiniz falan filan. E,
Tatmadan almayı çok sevmiyoruz özellikle kuru yemişte.
evet.
Ama şöyle de bir durum var ki bu dünya çapında bir problem. Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Aflatoksinin en çok üreyebildiği yerlerden biri de yağlı tohumlar. Çünkü ortamı uygun. Hele bir de ısıtılıyorsa, şimdi bir kuru yemişçiye gidiyoruz, mis gibi kokuyor çünkü onu hafif hafif ısıtıyor tazelendirmek için. Belki o çok eski, mis gibi de kokuyor.
Kokuyor da.
O sanki bize taze taze, daha böyle yeni bir şey almışım e, ifadesi veriyor ama maalesef o e, uzun süre beklemiş bir gıda olabiliyor ya da defalarca ısıtılmış olabiliyor, saatlerce ısınmış olabiliyor ve en büyük risk tabii ki aflatoksin dediğimiz küf maalesef başta kanser olmak üzere çok büyük tehditlere neden oluyor. Çok ciddi bir risktir. O yüzden açıkta satılanları e, almak konusunda biraz temkinli olmak, paketli olanları tercih etmek gerekiyor.
Peki şu yasaksız diyetten bahsedelim. Nedir bu anlayış, yasaksız e, diyet anlayışı?
Bu şöyle, diyete genelde diyete başladım dediğiniz zaman aslında kendinize çaktırmadan e, bitecek bir gün de koymuş oluyorsunuz. Aslında biz alışkanlık edinmek istiyoruz. Yani diyete başlayayım da üç gün sonra bitireyim mantığını değil, her şeyi yiyebilirim. Azar azar ve kendime böyle yasak koyduğunuz zaman ne oluyor? Diyet dediğinizde zaten kısıtlamalar, yoksunluklar, onu yiyemem, stres oluyor.
Bir stres oluyor.
Bu strese hiç gerek yok. Eğer ben kendime iyi gelecek şeyleri doğru miktarda her zaman yiyebileceğimin özgürlüğünü hissedersem o zaman zaten çok keyifli ve sürdürülebilir oluyor. Çok uzun saatler aç kalmak zorunda mıyım? Değil. Düzgün ara öğünler yapmalıyım. Bu çok önemli. Ben çünkü son zamanlarda görüyorum insanlar böyle on iki saat, on beş saat hani oruç mantığında, Ramazan ayındaki orucu kastetmiyorum tabii ki, o ayrı bir şey. Ama çok uzun süreli açlık e, krizleri, nöbetleri e, yapmaya çalışıyorlar. Buna gerek yok. Eğer vücudunuzun yağ yakmasını istiyorsanız bir kere onu açlıkla terbiye etmeye çalışmayacaksınız. Doğru gıdayı doğru miktarda yiyeceksiniz. Mesela ara öğünde yenecek bir avuç badem, fındık, fıstık, antep fıstığı neyse hepsinin birbirinden farklı faydası var çünkü. Mesela çok güzel bir çalışma okudum buraya gelmeden önce. Bizim yağlı tohum dediğimiz şeylerin hepsinin içeriği birbirinden farklı.
Ben onu soracaktım. Evet.
Niye ben fındık değil de badem de yiyeyim, niye ceviz de yiyeyim, niye antep fıstığı da yiyeyim? Çünkü öyle bir tabiat var ki antep fıstığının mesela diğer yağlı tohumlara göre L D L'yi, total kolesterolü ve trigliseridi düşürdüğü, iyi olan H D L'yi yükselttiği söyleniyor.
Vücudumuzda tansiyonu yükselten, oksidatif stres dediğimiz damarları yaşlandıran ve yağlandıran bütün maddeleri azalttığı söyleniyor. Dolayısıyla eğer benim kalp damar hastalıkları riskim veya ailemden gelen bir yatkınlığım varsa, tansiyonum yüksek seyrediyorsa, kolesterolüm yüksekse ben o zaman Antep fıstığını daha çok meyillenebilirim. Ama sadece bunu mu yiyeyim, Berrin Hanım böyle söyledi? Hayır, gene çeşitlendirelim. Çünkü tabiat bize farklı farklı sunuyor. Ben de o farklılıkları mutlaka vermem lazım. Bir gün Antep fıstığı yiyorsam bir avuç, öbür gün ceviz yemeliyim, öbür gün fındık yemeliyim, diğer gün badem yemeliyim. Sadece ara öğün değil, ana öğünlerime de ekleyebilirim. Salatamın üstüne eklediğim zaman ya da ben çok sık yapıyorum ara öğün olarak yoğurdumun içine bir avuç badem veya fındık ekleyip biraz kekik, nane koyuyorum. Çok güzel, beni daha uzun süre tok tutan bir ana öğün gibi ara öğün yapmış oluyorum. Dolayısıyla kendi damak tadımıza ve kendi alışkanlığımıza en yatkın, sürdürülebilir diyetler alışkanlık edinilebilecek yasaksız diyetlerdir aslında.
Evet, bu yağlı tohumlar dediğin şeyleri hani bize şöyle bir saysan ki ben de çok önemsiyorum bu yağlı e, tohumları. E, çok önemli. E, çocuklar için, yetişkinler için, e, özellikle çocuklara ara öğünlerde mesela ne tavsiye e, edersin?
Kesinlikle. Mesela ben çok seviyorum. Şimdi sezonu hurma. Arasına ceviz koyabilirler. Dengelemek lazım.
Heh.
Ara öğünlerde çocuklar için e, okullara giderken ya da şimdi plaja gitmeye başlayacaklar, yaz tatilleri girecek.
Evet. Evet.
Minik poşetlere güzelce porsiyonlasınlar ya da bir paket çantalarına kuru yemişi koysunlar. Dışarıda ne yiyeceğimizi bilmiyoruz ya da ne zaman acıkacağımızı bilmiyoruz. Paketli olarak kuru kayısı ya da bütün o kuru meyveler olabilir.
İşte onun o avantajı da oluyor gerçekten.
Aynen.
Evet, çok
Ya da benim en sevdiğim yağlı tohumlar aslında bu çeşitlilik dahilinde ceviz, fındık, badem, Antep fıstığı, bu dördünü aslında değiştire değiştire yiyebilirsek. Anneler burada bazen üzülüyorlar. Benimki fındık yemiyor. E tamam, badem yiyorsa dert etme. Bu çeşitliliği sunmaya devam edelim. Mesela enerji topları yapabilirler. Sevmiyor çocuğu. Kuru kayısı, kuru üzüm, biraz fındık, biraz ceviz, biraz tarçın, bunları top halinde veya bar halinde yedirebilirler.
Evet, çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Ve gerçekten bir kere de çok şey veriyoruz. Ya da ne yapabilirler? Smoothie yapabilirler. Sebzeler, meyveler ve bir avuçta yağlı tohum ekleyerek, hani benim çocuğum sebze yemiyor. Tamam, ıspanağı koy, hurmayı koy, biraz da ceviz at, onu çek. Zaten onun içinde ne olduğunu anlamadan keyifle tüketecektir. Ya da dondur, dondurma gibi ver. Alternatif üretebiliriz. Yani
Dondurmanın üstüne şöyle bir serpilebilir. Yani sağlıklı dondurma yapıp ev dondurması.
kesinlikle
Evet, şimdi e, Ramazan ayındayız. Pardon, önce şunu soracağım Ramazan'a gelmeden önce. Kuru yemişlerin kahvaltıda yiyoruz. E, doğru mu? O, onu soracağım.
çok doğru. E, vücudum şöyle yapabiliriz.
E, ne biçimde yemeliyiz?
Şimdi biz klasik bir kahvaltı seven toplumuz. Peynirim, zeytinim, söğüşüm, ekmeğim olacak. Ama onun yanına zeytin yerine ve yanına da olabilir.
Bir ceviz ekleyebiliriz kahvaltıda ya da çok güzel yulaf ezmeleri yapıyoruz. Yulaf ve meyve karbonhidrattır. Yanına süt ya da yoğurt koyduğumda çok güzel bir kalsiyum ve süt grubu veririm ama eksik kalır. Sağlıklı yağları arar. Dolayısıyla bir avuç kadar cevizimi veya fındığımı veya bademimi ya da bir avuç hepsinden karıştırırım. Minik minik kıyarım, daha çok dişime gelir, tatmin yaratırım. Yani mutlaka bir şey hazırlarken tüm grupları bir araya getirmek. Bir salata yapıyorum, zeytinyağı ekledim, biraz peynir koydum. Onun et proteini kalitesini yükseltmek için ceviz eklemek mükemmel bir çözüm olur.
E, zaten kültürümüzde de pek çok e, yemekte, e, pek çok tatlının üzerine biz e, bunlarla birlikte, bunlar aslında öyle boşu boşuna yapılmamış zaman içinde de.
Koyarız. Kesinlikle öyle.
E, işte yanında bir ceviz de ikram ederiz, üstüne bir Antep fıstığı. Şimdi mesela güllaçlarda Antep fıstığı e, kullanılıyor.
Çok da güzel. Ben genelde araya ceviz koyarım, üstüne Antep fıstığı, bir çeşitlilik sağlamaya çalışırım.
Evet.
Mesela şekerini azaltırım. Muz ve çilekle birlikte mutlaka tarçın ve e, yağlı tohumun vücudu dengeleyici özelliğinden faydalanırım. Mesela şeker hastaları meyve yiyorlar ya da şekeri dengeleyemeyen, şeker hastası olmayan ama kilo fazlası olan kişiler ara öğünde Berrin ben elma yedim, muz yedim, daha çok acıktım. Neden? O şeker bir anda yükseliyor. Çünkü yanına bir yağlı tohum koysaydın o onun şekerini yavaş yavaş yükselmesine fayda sağlayacak ve doygunluğunu dengeleyecek. Dolayısıyla mutlaka kilo problemimiz varsa, şekeri dengeleyemiyorsak ya da gerçekten karın ve bel çevresindeki yağlarla mücadelede son iki üç kiloda takıldıysak aslında ekmeğin yerine yağlı tohumları biraz devreye sokmak. Şekeri dengelerken mutlaka meyvenin yanına e, yağlı tohum eklemek bir avuç kadar çok önemli. Ben çorbalarımın üzerine bile kıyılmış e, ceviz fındık koyuyorum. Hem farklı bir tat veriyor hem de gerçekten biz Türk toplumu bir çıtırtı seviyoruz. Bir kıtır kıtır bir şey gelsin istiyoruz ağzımıza.
Evet, yoğurtla bile hani böyle çeşitli şeyler yapılıyor. İçine ceviz doğranıyor, maydanoz konuyor falan. Yani e, şeyimizde var, kabak yapıyoruz.
Kabak kavuruyoruz mesela cevizli.
Cevizli kabak, e, yoğurtlu e, çok çok güzel oluyor. A- ayrıca ben mesela şeker hastası olarak yanımda mutlaka e, bulundururum. Yani bir cevizim, bir bademim. E, Aytül çok sever e, bademlerimi <laughs> yer.
Çok kurtarıcı.
E, ama gerçekten çok kurtarıcı. Hele çocuklu bir e, insansanız, yanınızda, çantanızda çocuk bir yerde acıktım dediğinde hani hemen çıkarıp, şimdi benim alışkın çocuklar mesela biraz elma, yanında biraz ceviz veya biraz badem olduğu zaman şekeri daha çok daha şey yapıyor, çabuk yükseltmiyor ve dengeliyor.
Evet. Dengeliyor.
Ee, bunu bunu çok önemsiyorum. Bir parça ceviz, bir parça süt.
Tabii.
Ee, yani aralarda böyle bir şey yanında bulundurmayı Ee, ama güvenli seçimi çok, bu e, hiç konuşmadığımız bir konuydu.
Kesinlikle paketli olması orada da çok önemli.
A, evet.
Bizim Türk toplumumuzda biraz paketli ürünlere karşı tedirginlik var. Ama her paketli ürün aynı değil. Yani biz nasıl dışarıdan belki bir mercimek alıyoruz, evimizde onu ne yapıyoruz? Bir kaba koyuyoruz, üstünü kapatıyoruz. Şimdi bu el değmeden üretilen yağlı tohumlarda güzelce paketleniyor.
Evet, evet bu
Yani içerisine bir katkı bir şey konmuyor. Ve onlar içerisinde hava geçirmeyecek şekilde dış güneşten veya ısıdan etkilenmeyecek şekilde paketlendiği için özellikle yaz günlerinde de öyle. Benim arabamda hep vardır paket paket kuru yemişler.
ben, ben zaten şey olarak <laughs> geziyorum yemek çantamla.
Çantamda. Değil mi?
Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, süremiz azalıyor ama. Ee, şimdi Ramazan'da bu yağlı tohumların yeri sahurda ve iftarda nasıl yer bulmalı? Ve Ramazan sonrasında da bu kilolardan nasıl kurtulacağız? Azıcık e, onlara da değinelim.
Hemen değinelim. Şimdi biz Ramazan'da, sahurda şöyle bir avuç ceviz veya fındık veya badem yersek yağlı olduğu için mideyi geç terk edecek.
Evet.
Ve de yağlı tohumlar yanarken, sindirilirken vücuttan çok su çekmezler. Yani bizim içtiğimiz suyu da biz daha ekonomik kullanırız, susamayız.
Güzel bilgi.
Dolayısıyla mutlaka tost da yiyorsa, yemek de yiyorsa ki yemek yenmesini hiç önermiyoruz sahurda, mutlaka en az bir avuç yağlı tohum yenmeli. İftardan bir buçuk iki saat sonra canımız bir tatlı isteyebilir. Üzerine ekleyeceğiz tohumları ya da meyvemizin yanında tüketeceğiz. Yani aslında iki yerde. Hem iftardan bir buçuk iki saat sonra hem de sahurda. O iftar sonra yediğimiz zaten bir sonraki günün de e, proteinine, yağına bir avuç, bir avucu geçmeden.
Ama miktarı abartmamak e, bir avuç.
Onu yapmanın da güzel, kolay yolu aslında e, mutlaka hani önümüze paketi koymayacağız.
Evet.
Sayarak elimize bir avucu alacağız. Yoksa onu paketiyle koyarsak hepsi yeniyor.
Evet.
Sonra da bayram kiloları, ne yapacağım tatilde, e, midem büyüdü.
Ben seni bayramdan sonra bekliyorum buraya.
Muhakkak.
Ee, bayramda da hadi e, bayramda da güzelce herkes davetlerini, yemeklerini yapsın, afiyet bal olsun e, yesinler. Ama sonra e, nasıl burada bir kilo kontrolü sağlayacağız? Bunları bize e, anlatırsın o zaman geldiğinde de.
Zevkle anlatırım. Çok